Sen o resimleri yırtıp atsan bile, son mektubunu bana okutup kahkahaları atsan bile, sen bendeki ben, benim senindeki mektuplarımı yırtıp atsan bile, ateşler içerisinde yaksan bile, sen beni unutamazsın be gülüm. Ben yaprak olur, rüzgar olur, yine gelir gönlüne konarım. Ama sen beni unutamazsın be gülüm. Şu dünyada sevgi öyle bir şeydir ki, rüzgar gibi, rüzgar gibi eser gider. Nereye konacağını bilemezsin. İşte gün gelir dalga geçtiğin insana, unutup çekip giden insana öyle bir aşık olursun ki, öyle bir olursun ki kendini yolunda köle bulursun, biliyor musun? İşte aşk böyle bir şeydir be gülüm. Ne kadar da resim yırtmakla, resimleri, mektupları yırtıp atmakla, aklından çıkartmakla bu aşk bitmez be gülüm. Sen bitiremezsin. Gönülden, yüreğinden silemedikten sonra sen bu aşkı bitiremezsin işte.